çocuklar bu acele de ne? Aa, bir kimin Paskalya yumurtasını bulacağına dair yarış mı yapıyorsunuz? Peki ya sen Carl? Pekala, iyi şanslar. Carl dur, bekle. Oo, oh, böldüğüm için üzgünüm ancak acil bir durum var. Olamaz. Minikler yumurtaları hiç bulamıyor. Walter onları çok iyi saklamış. Aramalarına yardım edebilir misin? Sen saklambaçta harikasın. Bu senin için kolay olmalı. Aha. 哈哈 <laughs> minikler süper kamyon burada. O ve Walter hemen bulacaklar yumurtaları. Hadi gidip bakalım. Hiç yumurta görüyor musun Walter? Peki ya sen süper kamyon? Hiçbir şey yok mu? Bekleyin. Bakın biraz şeker. Oo, yoruldunuz mu minikler? Çok tatlısın süper kamyon. Ancak sanırım yorulmaya başladılar ve binecekleri bir şey olsa iyi olur. Vay canına, bir süper araba taşıyıcısın. Bu yorulan minikleri taşımak için mükemmel. Yolcu kalmasın. Kayıp Pascal ve yumurtalarını aramaya hazır mıyız? Arayışta iyi şanslar minikler. Bir şey bulabildiniz mi? Bakın millet, süper kamyon birkaç yumurta aldı. Gerisinin nerede olduğunu hatırladın mı? <laughs> Keri de mi? Pekala, gidelim. <laughs> Miniklerin ne sorunu var? <laughs> Aa, sanırım haklısın. Bakın, yumurtalar güneş yüzünden eriyor. <laughs> Süper kamyon, ne yapacağız? Aa, ST 3000'i ya. mi kullanacağız? Harika <gülüyor> fikir. Geride <laughs> <laughs> durun, ve gözlerinizi kapatın millet. Dondurma ışını çok parlak. <laughs> Vay canına, iyi işti süper kamyon. Biz keriye giderken <laughs> bu onları soğuk tutar. <gülüyor> <gülüyor> Artık gözlerinizi açabilirsiniz çocuklar. Hadi şimdi gidip yumurtaların gerisini alalım. Merhaba. <laughs> Oley! Paskalya yumurtaları buradalar. Onları sensiz bulamazdık Carl. Vay canına! Başka bir Paskalya sürprizi. Şekerlemeler için teşekkürler Kerry. Paskalyanız kutlu olsun millet. Sonra görüşürüz. Matilda size yol güvenliğini mi öğretiyor bebek kamyonlar? Sabırlı ol Jerry. Lili park etmeye çalışıyor. Birini korkutacaksın. Matilda'ya dikkat et. Oh hayır. Lili tarafından kaza yapıldı. Matilda'nın düzgün süremeyecek kadar başı dönüyor. Aa ah, ah. Matilda bebek kamyonlara mı çarpacak? Biri onlara yardım etsin. Oh hayır polis robotu şimdi ne yapacak? Süper kamyona ihtiyacımız var. Süper kamyon işte buradasın. Polis robotu serbest kaldı. Polis robotunun egzozundan kıvılcım çıkıyor. Yangına neden olabilir? Onu durdursan iyi olur. Oh hayır bir ateş. Süper kamyon dönüşüm zamanı. Harika. şimdi söndür şu yangını itfaiye aracı. İyi iş çıkardın ama o da ne? Of oh, hayır, görünüşe göre polis robotunun kıvılcımları daha fazla yangına neden olmuş. Süper kamyona yardım etmelisiniz. Polis robotu burada. Kıvılcımı durdurmak için egzozuna su dökmeyi dene. <laughs> Hey, bu arabalar yanlış bir şey yapmıyor. Onlara ceza kesemezsin. Oh hayır, şimdi kağıt levhalar kıvılcımlardan alev aldı. Durdurmalıyız. Polis robotu şehirde daha fazla ateş yayabilir. Durdurulması gerek. Polis robotu trafik sıkışıklığına neden oluyor. Başka bir yangın. Ve bu çok daha büyük. Oh hayır. Ateşin yanında mahsur kaldılar. Yardımına ihtiyaçları var. Oh hayır. Ateş çok güçlü. Süper kamyon. Söndüremezsin. Yardımın için teşekkürler Frank. Ama henüz her şey güvenli değil. Polis robotunu yakalamak için bir şeye ihtiyacınız olacak. ST-3000'i kullanma zamanı. Tutkal tabancası Mükemmel Tekrar dene Ah oh, hayır Kurtulmayı başardı Yeşil düğmeye süper kamyon Doğru nişan al İyi atış süper kamyon En azından artık Yangın yok Ama bu nedir Süper kamyon dikkat et. Oh hayır bu işe yaramıyor. Polis robotu yine kaçıyor. Evet bir tekerleği tuttu. Başka bir tane daha dene. Aferin. Şimdi o yeşil düğmeye basabilir misin? Oh hayır görünüşe göre daha fazla yapıştırıcıya ihtiyacın olacak süper kamyon. Yedekleme burada gibi görünüyor. Bu tam zamanı süper kamyon. Onu bu sefer yakaladın. O yeşil düğmeye basma zamanı. Oh. Şehir sonunda tekrar güvende. Süper kamyon ve tüm yardımcılarına teşekkürler. Süper kahraman olmak cesaret ister. Hı? Ve karşıdan karşıya geçmek de öyle. Hı. Hadi Beri bunu yapabilirsin. Hı? Selam Carl. Hı? Hay aksi. Affedersin Karl. Merhaba. Merhaba. Anlaşılan bir problem var. Sorunun ne olduğuna baksan iyi olur. Görünüşe bakılırsa minikler bir doğum günü partisi yapıyor. Olamaz. Bayraklar alev aldı. Minikler mahsur kaldı. Haklısın. Git ve kurtar onları. minikler. Süper kamyon sizi kurtarmaya geldi. <Gülüyor> <Gülüyor> Doğru, bunu düzeltmelisin. Ha, ayaba ayaba da. Harika bir fikir. Bir itfaiye kamyonu minikleri kurtarabilir. güvende. Artık sen de güvenli bir yere gitmelisin minik örümcek adam. Olamaz. Al fırlatıcın boş mu? Süper kamyon bir şeyler yap. <laughs> ST3000 tabii ya. Hmm. kamyon Sanırım artık durabilirsin. <laughs> Haklısın süper kamyon. Bence de burası süper kahraman partisi için daha uygun bir yer. Hey minikler, en sevdiğin süper kahraman kim? Süper kamyon mu? Bu çok tatlı. Olamaz. Bana bunun o film olduğunu söyleme. Carl, çılgın Hindistan cevizleriyle ilgili bu filmi kiraladığına inanamıyorum. <laughs> Birisinin kahramanımıza ihtiyacı var. Çabuk ol Carl, İlaçla Hindistan cevizi sorunumuz var Carl. Hindistan cevizlerinin birkaçı düşmeye başladı. Ve birisi de Chad'in kafasına denk geldi. Şimdi de mahsur kaldı ve kurtulamıyor. Carl ona yardım etmelisin. Aha. kamyon! Hindistan cevizleri her yere düşüyor! Süper kamyon! Bekle! Eğer çedi kurtarmak istiyorsak, çede olduğu gibi Hindistan cevizlerinin altında kalmamalıyız. Kurtarma planını tamamlamada bize yardım edebilecek bir dönüşümün var mı? Öyle mi? O zaman hadi dönüşelim! çek kamyon mu? Vay canına bu çok havalı olacak. Aferin süper kamyon. Hadi bütün Hindistan cevizlerini düşürelim. Evet bu ağaç artık güvenli. Pekala hadi çedi kurtaralım. Aa. Olamaz. Şu dev Hindistan cevizine de bak. Düşmek üzere. Çet, çekil ben hemen. Ben. Olamaz. Hala başı dönüyor. Ya. Çocuklar oradan çekilmelisiniz. Çabuk olun. Süper kamyon bu işe yaramayacak. Kedi ah. korumak için sd 3000i kullanmalısın. Ah. Oh. Umarım ah. bu işe yarar. Ah. Daha da da. Ah, ah. İşte geliyor. <laughs> İyi misin Çek? Şey? <laughs> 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 Onu kurtardığın için teşekkürler süper kamyon. <laughs> Anlaşılan Hindistan cevizleriyle bir oyun bulmuşsunuz. <gülüyor> Harika. <gülüyor> Günü kurtardığın için teşekkürler süper kamyon. Sonra görüşürüz. Hehehehe. <laughs> <laughs> Vay canına, Jerry'nin gidişine bakın. Oldukça etkileyici, değil mi Walter? <Gülüyor> wow! <Gülüyor> ah, bu çok yakındı. <laughs> Hay aksi. Görünüşe bakılırsa yardıma ihtiyacınız var. Hadi süper kamyonu çağıralım. Hmm. Aha. <laughs> hey. Jerry ve Walter'ın bir sorunu var. Peki görünmüyorlar. Hemen gelmelisin. <laughs> İşte buradalar süper kamyon. Eyvah. Anlaşılan iyileştirmeye yardımcı olacak bir araca ihtiyacımız var. Vay canına, bir süper ambulans. Çok hoş. Neden Jerry ve Walter'ın gözlerini ve boğazını kontrol etmek için ışıklarını kullanmıyorsun? İyice aç Jerry. Peki iyi görünmüyor değil mi? Sorun nedir Walter? Endişelenme. Süper kamyon senin daha iyi olman için ne gerektiğini anlamaya çalışıyor. Değil mi süper kamyon? İşte şimdi oldu. <laughs> Ade. de. <laughs> hmm, aynı şey mi? Şimdi ne olacak? <laughs> Aa, tıbbi maskeler. Harika bir fikir süper kamyon. Bu mikropların araba şehrine yayılmasını engeller. Eyvah! Pek de iyi görünmüyorlar süper kamyon. Olamaz! Ateşleri de mi var? Görünüşe bakılırsa yardım almak için ST-3000'i kullanmak zorundayız. Endişelenmeyin çocuklar. Süper ambulans hepinizi bir an önce daha iyi yapacak. Aa evet. Düşük enerjideyken dondurma ışını onları soğutup ateşlerini düşürecek. Daha iyice. Ama belki de kullanmadan önce denemelisin. Of, bu biraz fazla soğuk. Gücü kesinlikle daha çok düşürmelisin süper kamyon. Daha iyi. Pekala hazır mısınız? Gergin olmanıza gerek yok. Süper kamyon sizinle güzelce ilgilenecek. Vay canına şuna bakın. Pekala süper kamyon. Ateşi düşürdün. Oh -oh. Süper kamyon haklı çocuklar. Hemen eve gidip biraz dinlenseniz iyi olur. Geçmiş olsun. <laughs> Selam. Görünüşe bakılırsa dinlendikten sonra çok daha iyi olmuşsunuz. Ve Walter kesinlikle hızlı öğreniyor. Anlaşılan yeniden günü kurtardın süper kamyon. Aferin sana. Sonra görüşürüz.